Masal Kitabım. Pırıltı ve Maceraları. Denizin derinliklerinde, mercan kayalıklarının arasında minik bir balık yaşarmış. Adı Pırıltı'ymış. Pırıltı, pulları güneş ışığında pırıl pırıl parlayan, neşeli ve meraklı bir balıkmış. Her gün yeni bir macera arayışına çıkarmış. Bir sabah Pırıltı yine mercanların arasında oyun oynarken büyük bir deniz anasının dokunaçlarına yakalanmış. Ne kadar çabalasa da kurtulamıyormuş. Tam ümidini kaybetmeye başlamışken yanına mavi bir balık gelmiş. Bu, Pırıltı'nın daha önce hiç görmediği kadar büyük bir balıkmış. Mavi balık güçlü kuyruğuyla deniz anasına vurmuş ve Pırıltı'yı kurtarmış. Pırıltı, mavi balığa teşekkür etmiş ve adını sormuş. "Benim adım Deniz," demiş mavi balık. "Senin adın ne?" "Benim adım Pırıltı," demiş minik balık. "Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim Deniz. Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum." Deniz gülümsemiş. "Önemli değil Pırıltı. Her zaman yardıma hazırım." O günden sonra Pırıltı ve Deniz çok iyi arkadaş olmuşlar. Birlikte denizin altını keşfediyor, oyunlar oynuyor ve yeni arkadaşlar ediniyorlarmış. Bir gün Pırıltı ve Deniz eski bir gemi enkazının içinde oyun oynarken bir grup küçük balık ağa takılmış. Balıklar çok korkmuşlar ve ağdan kurtulmak için çabalıyorlarmış. Pırıltı ve Deniz hemen yardıma koşmuşlar. Deniz güçlü kuyruğuyla ağa vurmuş ama ağ çok sağlammış. Pırıltı ise küçük ve çevik olduğu için ağın deliklerinden geçebiliyormuş. Hemen ağın içine girmiş ve balıkları sakinleştirmiş. Sonra onlara ağın neresinden çıkabileceklerini göstermiş. Küçük balıklar Pırıltı'nın yardımıyla ağdan kurtulmuşlar. Hepsi Pırıltı ve Deniz'e teşekkür etmişler. Pırıltı ve Deniz yeni arkadaşlarıyla birlikte oyun oynamaya devam etmişler. O gün Pırıltı, dostluğun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış. Deniz gibi güçlü bir arkadaşı olduğu için çok mutluymuş. Birlikte her zorluğun üstesinden gelebileceklerini biliyormuş. Ve en önemlisi gerçek dostların her zaman birbirlerine yardım edeceğini öğrenmiş.